Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamun aleyküm. İnşallah bu kısa videoda ezan-ı Muhammedi hakkında adabı, manası ve duası nedir? Bunu birlikte inşallah beraber inceleyelim. Her gün minarelerden okunan ezan-ı Muhammedi sadece bir hatırlatma mıdır? Dinleme adabı nedir? Duası nedir gibi sorulara inşallah beraber cevap arayalım. Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hadisi şerifi ve Üstadımızın Risale-i Nur tefsirlerinden konu ile alakalı mevzular aklınıza gelirse yorumlar kısmında yazar paylaşırsanız inşallah hepimiz için daha istifadeli olur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam çeşitli hadislerinde ezanın faziletlerinden, dinleme adabından, duasından bahsetmiştir. Üstadımız da ezan-ı Muhammedi'nin Arapça okunması için çok mücadele vermiş ve ezan-ı Muhammedi'nin sadece hatırlatma değil, derin manaları ve şeair-i İslamiye'den olduklarını Risale-i Nur'un farklı yerlerinde ifade eder. Kısa video olduğu için şunla iktifa edelim inşallah. 29. mektupta Üstadımız nev-i beşer namına yahut o şehir ahalisi namına hilkat-i kainatın netice-i uzması ve nev-i beşerin netice-i hilkati olan ilân-ı tevhid ve rububiyet-i ilahiyeye karşı izhar-ı ubudiyete vasıta olan ezanın diyor. Ne kadar derin bir mana. Ezan, İslam'ın temel prensiplerini kendinde toplayan bir dini tebliğ, bir davet gibi anlaşılıyor. Bunu duyup dinleyen ve kalben inanarak tekrar eden bir mümin, inşallah istikamet üzere olduğu sahih bir iman ve salih bir amele sahip bulunduğu için Cenab-ı Hakk'a her ezandan sonra dua eder. Bu duanın mahiyeti ve muhtevasını da inşallah burada birlikte okuyalım. Peygamber Efendimizin hadisine binaen camilerimizde okunan, namazlarda kametlerden sonra veya ezandan sonra okunan bu duayı inşallah faziletinden bahsedelim.
Ve nasıl okunuyor? Kısaca mealini de gösterebiliriz. İnşallah bütün bunları pekiştirmek üzere ezandan ayrı olarak farz namazdan önce kamet de getiriliyor malumunuz. Peygamber Efendimizin bir hadisinde Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediklerinin aynısını siz de söyleyin. Sonra bana salavat getirin. Çünkü bir kimse bana bir defa salavat getirirse Allah buna karşılık ona 10 defa salat eder. Daha sonra benim için Allah'tan vesileyi isteyin. Çünkü vesile cennette Allah'ın kullarından bir tek kuluna layık olan bir makamdır. O kulun ben olacağımı umuyorum. Benim için vesileyi isteyen kimseye şefaatim vacip olur diyor bu sahih hadiste. Maalesef avam arasında çok yaygın olan ezan okunurken sadece aziz Allah deyip ondan sonra normal işine devam etmek, bu adetin tam olarak nasıl yerleştiğini toplumumuza bilmemekle birlikte inşallah sünnete göre, Peygamber Efendimizin sünnetine göre ezan nasıl dinlenilir, ne söylememiz lazım, duası var mıdır, bu dua nasıl edilir, ona göre inşallah şuurlu olan Müslümanların dikkat etmesi gerekiyor. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim ezanı işittiği zaman şu duayı okursa kıyamet gününde o kimseye şefaatim vacip olur. Allahümme Rabbe hâdihi da'veti tâmme ve salâtil kâime âti seyyidina Muhammedenil vesile vel fadilete ve ba'ath makamen mahmuden illezî ve'addeh. Bu da Buhari'de geçiyor, sahih hadis. Tekrar Arapçasından beraber okuyalım ve aşağısındaki kısa manasına bakabilirsiniz. Okuduğumuzun kısa manasını öğrenebilirsek inşallah daha şuurlu bir şekilde duayı etmiş oluruz. Daha inşallah faziletli, uygun olur. Allahümme Rabbe hâdihi daveti tamme ve salâtil kâime âti seyyidina Muhammedenil vesile vel fadilete ve ba'ath makamen mahmuden illezî ve'addeh. Bu da namazın duası oluyor. Hadislerden öğrendiklerimiz kadarıyla nasıl demek ki bu ezan okunduğu zaman davranmamız gerekiyor? Önünde ve sonunda ve okunurken. Birinci tespit, ezanı müezzinin söylediklerini tekrar ederek sonuna kadar dinlemek, bitince de dua etmek faziletli sünnetlerdendir. İkinci tespit, ezan vakitleri duaların reddedilmediği vakitler olup, her ezandan sonra dua etmek bu sebeple faziletli kabul edilmiştir. Üçüncü tespit, ezandan sonra duaya devam etmek, bunu meleke haline getirmek, hayırlara ulaşmanın sebebi olduğu gibi, İnşallah kıyamet gününde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatine nail olabilmenin de vesilesidir. Dördüncü tespit, ezan bittikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği biraz önce okuduğumuz dualardan biri olan ezan duasını okumaktır. Beşincisi de vesile, fazilet ve makamı Mahmud kıyamet gününde sadece Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme has üstün mertebe ve makamlardır. Cenab-ı Hak ezan-ı Muhammedi'yi layıkıyla dinlemeyi ve Cenab-ı Hakk'ın bizden istediği namazı layıkıyla tadil-i erkana uyarak namaz kılabilmeyi hepimize nasip eylesin. Vesselam.